Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün bir bebek çorabı ile karşınızdayım. Bebek çoraplarım bu modelden arkadaşlar. Önemli olan e, başlangıcını bilmek ve sayılarını bilmek. Ona göre siz örneğini kurarsınız. İstediğiniz şekilde, modelde, e, desende, istediğiniz renkte ip artık siz yaparsınız. Bebeğimin e, çorabı arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. iki yaş arkadaşlar. Her şişimde e, dokuz ilmek attım. dokuz iki yaş çorap için. Bunu daha büyük yaptım. üç yaş çorap için. Her şişimde on ilmek var. Nasıl olduğunu söylemek istiyorum. En basit e, bebek çorabı. Arkadaşlar şu kadarcık ipte kalsa <clears throat> çorap örebilirsiniz. Fazla ip yemiyor. Hem basit hem çok güzel. Sıcacık tutar. Nasıl olduğunu söylemek istiyorum. Bu modelimi turuncu ve vizyon rengi yaptım. Bunu ise pembe ile kahverengi yaptım. Pardon arkadaşlar. Öncelikle pembe ipimle başlıyorum. Şu kadarcık ip yeterli. Gördüğünüz gibi ikisini bu şekilde parmağımı iki ipimin arasına koydum. Çevirdim. Her bir şişimi ayrı bir ilmeğe takıyorum. Düğmemi attım. Önümdeki şişe bir ilmek. Tekrar parmağımla ilmeği atıyorum şişime. iki, üç, karşılıklı bir şekilde dört, diğer şişime de dört, beş, aynısını diğer şişe de atıyorum. altı, yedi ve sekiz. Şişlerim karşılıklı oldu. Yerleri ayrıldı bile. İlk baştaki bu şekilde Sıramı örüyorum. Bu şişimdeki sıramı ördüm. Diğer şişime geçiyorum. Sona kadar gidiyorum. O tarafta da ilmeklerimi ördüm. Her e, bir şişte bir sıra ördüm. Baştaki ilmeğimi ördüm. Bir artırma yaptım. Tekrar ilmeklerimi örüyorum. Şişteki ilmeklerimi bir ilmek kala tekrar bir artırmamı yapıyorum. Diğer şişimde aynısı. Gene bir ilmeğimi ördüm. Bir artırmamı yaptım. Ben ilmeklerimi örüyorum. Bir ilmek kala bir artırmamı yapıyorum. Baştaki ilmeğimi örüyorum. Artırmamız var. Bu şekilde şişinizde çevirirseniz delik oluşmaz. Tekrar aynı şekilde bu ilmeğimi çevireyim. Ve en son ilmeğimi de örüyorum. Baştaki ilmeğimi ördüm. Tekrar ilmeğimi ters çevirdim. En son, son ilmeğe bir kala tekrar ilmek artırma yapmıştım. Onu da çevirerek ilmeğimi örüyorum.
Her şişimde sekiz ilmek vardı. İlmeklerim on oldu. Tekrar baştaki ilmeği örüyorum. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Artırma yapmak istemezseniz ellerinizle böyle çevirirseniz işlerken ilmek çevirmeye de gerek kalmaz. Gene gene bir ilmek kala çeviriyorum. Artırma ilmeklerim. Gene bir ilmek kalan. Şimdilik her şişimde on iki ilmek oldu. Tekrar gördüğünüz gibi zaten ilmeğim dönmüş bir şekilde örüyorum. İlmeğim dönmüş bir şekilde tekrar gene baştaki ilmeği ördüm. İsteyen böyle de yapabilir. İlmeğimi ördüm. Böyle şişine ilmek atabilir. Böyle de çok kolay oluyor. Tekrar bir ilmek attım ve en son ilmeğimi ördüm. Baştaki ilmeğimi ördüm. Bir ilmek attım.
Şimdilik şişlerimi ayırmak istiyorum ve en son halini göstermek istiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmek aldım şişime. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu şişime de yedi ilmek aldım. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı ve yedi. yedi ilmek buna da attım. Diğer şişimde de yedi ilmek kalıyor. Onu da sıra sonuna kadar gitmek istiyorum. yedi. Bu şekilde sıkıştırayım. Patiğimizin burun ucu böyle başlanıyor. Her şişimde yedi ilmek var. Ama her şişimde on ilmek oluncaya kadar bu çorabımın tekini yapmayı düşünüyorum. İnşallah beğenmişsinizdir.